Bolu dışına gitmek için kızımın evine gitmiştim. Kızım arabaya bindi. Ben de paltomu çıkardım. Araba sıcak diye. Dürdüm, arkaya koydum. O dürüm esnasında zannediyorum yere düştü ve bir gittik. Bak telefon yok. Zannediyorum evde bıraktım diye. Pek oralı olmadım. Eve akşam geldiğimde telefon olmadığını anladım. Telefonu çaldırdım. Telefon çalıyor, cevap veren olmadı. Sabahleyin hanıma dedim bir daha çalalım bakalım. Bir daha çaldık. Beyefendi cevap verdi. Ben dedi telefonu filan yerde buldum. Getirebilirim dedi. Ben de Bolu gündeme gel, ben oradayım dedim. Ve geldiler. Sağ olsun. Teşekkür ederiz kendisine. Böyle düzgün insanların toplum tarafından bilinmesi gerekiyor. Hep kötü haberler, hep hırsızlar, hep telefon çalanlarla, yürütenlerle karşılıyoruz. Ama bu arkadaşımız telefonu değil çalmayı bizzat eliyle sahibine teslim etti. Bu güzel bir hareket. Bunun bu insanların toplum tarafından bilinmesi gerekiyor.
Ben Bolu Belediyesi'nde temizlik işinde çalışıyorum. Görevim gereği temizlik yaparken yolda buldum. Herhalde üzerine basılmış, camı çatlamıştı. Yani cam koruyucusu. Ama yine de sonuçta vatandaşın eline teslim etmek gerekiyordu. Çünkü önemli bilgiler olabilir, banka hesapları olabilir. Kötü insanların eline geçmesini istemedim.
Peki daha önce de başınıza böyle bir olay gelmiş miydi?
Tabii parkta yine bir telefon buldum. Şefime verdim. O da polis karakoluna teslim ettiğini söyledi. Ama yerine ulaşıp ulaşmadığını bilmiyorum.